Selam dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda dokuz yüz T L ile bin iki yüz T L arasında alınabilecek tavsiye ettiğim telefonları sizlerle paylaşıyorum. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tip videoların da gelmesi için daha çok abone, daha çok yoruma ihtiyacım var arkadaşlar. Evet, Mayıs iki bin yirmi itibariyle, yani bugün çektiğim video on üç Mayıs'a ait iki bin yirmi tarihine, fiyatlar da bugünün fiyatlarıdır. Sonuçta ülkemizdeki doların değişkenliğine baz alacak olursak fiyatlar tabii ki değişiklik gösterebilir. Bir gün artar, bir gün düşebilir, bilginiz olsun arkadaşlar. Hemen altı tane telefon ben sizler için önerisini yaptım. Ee, bu iki bu fiyat arasında dokuz yüz T L ile bin iki yüz arasında onlarca telefon bulmak mümkün. Ee, ben sadece sizlere e, böyle kendimce tavsiye ettiğim altı tane telefonu öneriyorum. Evet, listede olmasını istediğiniz baş, başka telefonlar varsa da mutlaka yoruma yazın. Evet, e, ilk telefonumuza dönüyoruz gençler. E, C beş noa X iki Plus diye bir telefon. Ben maalesef bu telefonun işlemcisinin ne olduğunu bulamadım. Ama ve lakin gençler çok satılan bir telefon e, olarak gördüm. Çünkü birçok yerde bu telefonu e, çok satıldığını yorumlardan da görebiliyoruz. E, otuz iki çekirdek olduğunu farz ediyorum. otuz iki gigabayt RAM'in olduğu, e, hafızanın olduğu ve üç gigabayt ise RAM'in olduğu da kesin. Çünkü e, çok araştırdım. Yalnız bu telefonu getiren kişinin, yani üretici firmanın e, official sayfasında bulamadım. Eğer ki e, bileniniz varsa mutlaka açıklamaya yazsınlar arkadaşlar. altı inç bir ekranı var. E, sekiz megapiksel ön kamerası, on iki megapiksel Full H D'de arka kamerasına, toplamda iki tane kamerası var gençler ve iki bin beş yüz bir miliamperlik bir pilinin de bataryasında olduğunu görüyoruz. Daha fazla ayrıntı, daha fazla özellik sizlere söylemiyorum. Çünkü bir telefonda benim için önemli olan özellikler sadece bunlardır. Onun dışında işte Bluetooth'muş, Wi-Fi'miş, şu özellikmiş ve vesaire. Tabii ki ilgilenen arkadaşlar olursa da kendi çapında araştırmalar da yapabilir arkadaşlar. İkinci telefonumuza geçiyoruz. Vestel Venüs Türk yapımı bir telefon olduğunu herkes biliyor. E beş serisi diye geçiyor. MediaTek M T altmış yedi altmış üç V bir işlemci sahip, sekiz çekirdekli, gayet güzel. MediaTek'in işlemcileri herkese malumdur. Çok güzel bir şeye, performanslara sahip açıkçası. otuz iki gigabaytlık bir dahili hafızası var. üç gigabaytlık ise bir RAM'i var arkadaşlar. Şimdi bu listemde e, hep otuz iki, e, hep üç gigabaytlık RAM'lere e, aldım açıkçası. Ama sadece bir tane telefon iki gigabayt, ona da birazdan geleceğiz. Evet, altı nokta bir inçlik H D Plus dediğimiz bir kamerası, ekranı mevcut arkadaşlar. Zaten yapı gereği de tipi de yani e, dizayn da e, açıkçası böyle yeni çıkan e, tabiri caizse hani böyle e, yüksek değerli işte amiral dediğimiz, amiral gemisi dediğimiz telefonların şeklini aratmıyor açıkçası. Gayet güzel bir şekilde dizayn yapılmış. E, damlacık şeklinde kamerası konmuş. İşte parmak izi okuyucusu var vesaire. Gayet güzel arkadaşlar. Yani fiyatı ise bin T L ya bin T L'ye bir telefon alıyorsunuz ve bu telefon sizin MediaTek sekiz çekirdekli bir üç gigabayt RAM'li ve otuz iki gigabaytlık bir hafızalı bir telefon oluyor ve koskocaman da bir ekranı var. Aynı zamanda sekiz megapiksellik Full H D ön kamerası var. Damla şeklinde görüyorsa çel-, çeltik diyorlar ona. Aslında damla şekli daha güzel bence söyleme, söylemi. on üç megapiksel, e, arkada bir kamerası artı iki megapiksel ise e, bir iki tane de kamera var yani toplamda arkadaşlar. Gayet güzel. Dizayn da güzel. Benim çok hoşuma gitti. Arkada parmak izi okuyucusu var herhalde. Hem önde hem arkada yapmışlar anladığım kadarıyla. üç bin dört yüz miliamper ise, e, miliamperlik bir pili de bataryası da mevcut. Yani şu fiyata şu telefonu gerçekten de öneririm, tavsiye ederim. Tabii telefonun kullanımını nasıl olur, na-, nasıldır, işte menü geçişleri arkadaşlar bin liraya telefon alıyorsunuz. Ee, P U B G oynayacağım diye bu telefona ya da ne bileyim, e, Call of Duty'nin yeni mobile'ini oynayacağım diye ya da yani yeni çıkan tele, oyunları oynayacağım diye e, bu telefonda yüklenmekte çok şey de görmemek gerekiyor. bin lira, e, telefon yani. Şimdi birçok oyunu oynanacak telefonlar üç bin liraya beş bin liraya satılıyor. Yani benim zaten buradaki olayım e, akıllı telefon mantığıyla sadece telefon. Yani oyun cihazı demiyorum zaten. E, bilginiz olsun arkadaşlar. İş görür mü? Hayli ile iş görür. bin lira bir şey değil arkadaşlar. Yani hakikaten şu bin lira dediğinizde ki. Evet, diğerine geliyoruz. Tecno Spark dört Lite diye e, bir telefon arkadaşlar. Bu telefon ise az önce söylediğim gibi iki gigabayt RAM olan bir telefon. Sadece listeye bunu koydum. E, bunu koymamın sebebi ise arkadaşlar çok satıldığını gördüm. bir nokta sekiz gigahertz dört, dört çekirdekli bir işlemci olduğunu öğrendim. otuz iki gigabayt RAM'i hafızası var, özür dilerim. otuz iki gigabaytlık hafızası var. iki gigabaytlık RAM'i var. altı nokta elli ikilik e, Dot notch screen dediğimiz bir ekranı var arkadaşlar. Yine çeltikli. sekiz megapiksel ön kamerası, çift flashlı sekiz megapiksel ise arka kamerası olduğunu görüyoruz ve dört bin miliamperlik bir pili de mevcut. Bakın arkadaşlar, bu da dizayn da çok güzel. Arkada da parmak okuyucusunu görüyoruz arkadaşlar. Gayet güzel. Fiyat ise bin elli lira. Yani e, bu da e, alınabilecek bir telefon olarak görüyoruz. RAM'i iki gigabayt, üç olaydı belki daha iyi olurdu ama iki gigabayt da iş görür haylayla. Evet, diğer telefonumuz yine Vestel, Türk yapımı Vestel Venüs V yedi arkadaşlar. Ee, bu da az önceki telefonumuza yakın değerlerde olan bir şey. E, işlemci M T altmış yedi altmış üç V var ama az öncekinin bir üstü diye anladım kadarıyla. Çünkü W B sekiz diye geçiyor. Ee, B, V B diye geçiyor. sekiz çekirdekli. Hafızası altmış dört gigabayt. üç gigabayt RAM'i var. altı nokta ikilik bir H D ekranı var. sekiz megapiksel Full H D bir ön selfie kamerası, çeltikli zaten, damla şeklinde. Arkada ise on üç megapiksel artı iki megapiksellik Full H D iki tane kamerası var. Pili ise bin elli miliamper. Arkadaşlar fiyat ise bin doksan dokuz T L olarak gördüm ben. Bu Vestel'lerin fiyatlarını Vestel'in kendi resmi sayfasında, e, gördüm. İndirim var arkadaşlar, bilginiz olsun. Vestel telefonlar zaten, e, hakikaten hem Türk olması hem de fiyatların uygun olmasıyla öne çıkıyor gençler. Tavsiye ederim. Evet, diğer telefonumuza geldik. Casper Via A iki telefon. Ee, Snapdragon dört yüz otuz işlemcisini kullanıyor arkadaşlar. sekiz çekirdekli bir, e, işlemcisi var. otuz iki gigabaytlık dahili hafızası var. üç gigabaytlık RAM'i var. beş nokta yedi inçlik H D Plus, e, bir ekranı var arkadaşlar. sekiz megapiksel selfie kamerası, on altı megapiksel ise arka Full H D kamerası mevcut. üç bin miliamperlik ise bir pilinin olduğunu görüyoruz. Arka tarafta çok güzel bir şekilde parmak okuyucusu, iki tane kamera altlı üstü yazmışlar. Ön tarafa baktığımız zaman da dizaynı gayet güzel arkadaşlar. E, kamera ve alt tarafı biraz kapatmışlar, ekran fazla büyütmemişler. Mikrofonu, kulaklık vesaire her şeyde, e, gayet güzel. Sensörleri de görünüyor zaten. Gayet güzel telefon. bin yüz elli T L ise bu telefonda satışta, e, Mart, Mayıs ayı iti-, Mayıs ayında ki bu videoyu çektim ay itibariyle. Evet, diğer telefonumuz Meizu M altı T. Ben bunu ilk öğrendiğimde mevzu diyorlar. Ya mevzu demek ne? Allah, mevzu diye bir telefon var. Mevzuya geldiysek mevzu demek konu demek yani, ama işte mevzu diye bir telefon var arkadaşlar. Ve çok da satılıyor. MediaTek M T altmış yedi elli işlemcisini kullanıyor gençler. sekiz çekirdekli, otuz iki gigabayt hafızası var, üç gigabayt RAM'i var, beş nokta yedilik bir H D Plus bir ekranı var arkadaşlar. Gayet de güzel bir ekran. sekiz megapiksel selfie kamerası var ön tarafında gençler. on üç megapiksel artı iki megapiksel ise Full H D arkada kameralarını görüyoruz. Üstte flash'ını, diğer altında kameralar, onun altında parmak okuyucu sensörünü görüyoruz. üç bin üç yüz miliamperlik ise bir pilinin olduğunu görüyoruz. Dizayn da gayet güzel. Evet gençler, altı tane telefon sizler için sundum. Bunlar Mevzu M T altı bin iki yüz T L, Casper e, Via A iki bin yüz elli T L, Vestel Venüs V yedi bin doksan dokuz T L, Tecno Spark dört Lite bin elli T L, Vestel Venüs E beş dokuz yüz doksan dokuz T L ve C beş Noa X iki Plus dokuz yüz T L olarak görünüyor arkadaşlar. Evet gençler, şimdi buradaki olayımız aslında bin T L'ye kadar da yapsak daha çok telefon çıkartırız. Tabii ki bununla ilgili önerilerinize açığızdır. İlla ki gelir. <clears throat> Yeter ki abone olup like atıp ve izlemelerimizi arttırırsak daha çok videolar gelir. Şimdi burada benim ee, işte abi sen olsan ne alırsın gibi bir soruyu bana sorduğunuzu farz ettiğinizi düşünerekten arkadaşlar ben burada tabii ki e, Vestel'in Venüs V yedisini alırım bin yüz T L. bin lira mı var? O zaman Vestel Venüs E beşi alırım. Yani birinci olması Türk olması, ikinci olması ise zaten gayet güzel bir şekilde işlemcilerinde MediaTek kullanıyor olması, hafızasının ve RAM'lerin çok iyi olması. Bakın V yediye tekrar gelelim gençler. Hemen şöyle. altmış dört gigabayt bir hafızası var arkadaşlar. Ya, yapısı da çok güzel, altı nokta iki inçlik. Bak gayet güzel, pili de güzel ve MediaTek altmış yedi altmış üç V kullanıyor demiştik. Diğeri ise E beşti, bu da altmış yedi altmış üç V, yine aynısı işlemci. Sadece hafızası otuz iki, birisinin altmış dört arkadaşlar. Bir de pili üç bin dört yüz, diğeri dört bin elli diye geçiyor. Yani bu Vestel'leri tercih ederim. Paranıza göre umarım güzel bir video olmuştur arkadaşlar. Ben elimden geldiği kadar sizlere sade, anlaşılır bir şekilde bir video hazırladım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.